Schönen guten Tag, Rojbaş, Buenos dias, Kalimera. Merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Normalde genellikle böyle perşembe günleri siyaset ve ekonomiden bahsediyoruz ama bugün geçtiğimiz haftalarda sokak röportajında tanıştığım Doğu Almanyalı yaşlı bir dedeyle. Şimdi Instagram'da dört yüz binin üzerinde bir tıklanma sayısı vardı. Bugünkü videoda e, sizinle şunu paylaşmak istiyorum. Sokak röportajı yaptıktan sonra biz kendisiyle, ben kendisine numaramı verdim ve dedik ki biz tekrar bir buluşup sakin bir kafayla konuşalım. Çünkü benim merak ettiğim şu, bin dokuz yüz otuz üçte doğmuş. Yani Hitler'in başa geldiği sene doğmuş. Yani Birinci Dünya Savaşı sonrasında yıkılmış bir Almanya ile karşı karşıyaymış. Sonrasındaysa Hitler'i çocukluğunda yaşamış, İkinci Dünya Savaşı'nı yaşamış, gençlik yıllarında ve sonra da Doğu Almanya yani sosyalist bir sistemde büyümüş. Bakmayın korona süreci esnasında hep böyle siyasi haberler yaptım ama benim için önemli olan aslında insan hikayelerini anlatmak. Çünkü asıl o insan hikayelerinde alınan siyasi kararların insanlara etkisini görüyorsunuz ve bu çok çok daha önemli bir şey. Yani politikacılar istediklerini söyleyebilirler. Ama o sistem, o siyasi kararlar insanları nasıl etkiledi? Ve bunu da gerçekten şansınız varsa, muhabirseniz, dışarı çıkıyorsanız ve insanlarla bu gerçekten böyle cevher gibi hikayeleri yakalayabiliyorsanız şanslısınız demektir. Şimdi neyse, konuyu uzatmayayım fazla. Biz kendisiyle buluştuk. Aynı semtte oturuyormuşuz bu arada. Tramvay durağında buluşmak için sözleşmiştik. Kendisini beklediğini gördüm. Bakıyor böyle hani bir taraftan mı gelecek, o taraftan mı gelecek, tramvaydan mı inecek diye. Biraz böyle heyecanlı bir hali vardı. Onu gör, yani buluşmadan daha fark etmiştim. Kendisiyle buluştuk. Dedim ki kendisine, siz neler yaşadınız çocukluğunuzda, gençliğinizde, o dönemleri nasıl atlattınız, bunu merak ediyorum dedim. Öncelikle şunu söyledi. Dedi ki ben bunlar hep benim kendi yaşadıklarım, subjektif bir şekilde yaşadıklarım, benim kendi düşüncelerim. Belki o zamanları yaşayıp farklı düşünen, olanları farklı algılayan insanlar da vardır. Siz bunları da e, bu, bu insanlarla da konuşun. Ben dedim ki yani evet, bir gazeteci olarak ben zaten hep bunun bilincindeyim. Sizin anlattıklarınız sadece o büyük resmin küçük bir parçası olabilir. O resmi tamamlamak için birçok insanla konuşmak lazım ama yine de bunu hani bu şekilde söyleyip beni bir şekilde uyarıyor olması, yani şey de diyebilirdi, işte ben böyle yaşadım, her şey böyleydi falan diye de bilirdi. O zaman ben belki gerçekten çok daha farklı bir şekilde anlattıklarına yaklaşırdım ama kendisinde böyle bir reflektiert diyoruz ya Almanca'da, yani hani bir dakika bunlar böyle oldu, bana yansıması böyle oldu, benim süzgecimden böyle geçti diye düşünen bir insan olduğunu görmek bile farklı değerlendirmeme neden oldu anlattıklarını. Hitler zamanında Yahudilerden işte neden insanların nefret ettiğinden bahsetti. Ee, işte ben dedim ki ya nasıl oldu o? Dedi ki ya işte bizim çok zengin Yahudi tanıdıklarımız vardı. Hepsinde çok parası vardı. Ben çocuk olarak o zaman sadece bunu hatırlıyorum, bunu düşündüğümü hatırlıyorum dedi. Yani hepsinin ya bir kuyumcusu vardı ya parayla ilgili bankada çalışıyorlardı. Burada parantez açayım. O zamanlar biliyorsunuz Yahudilere işte bazı meslekleri yapılması yasaklandığı için onlar da bu tip mesleklere yönelmişti. Ve dedi ki Ben yıllar sonra kendi kendime sordum. Biz o insanlardan nasıl bu kadar nefret edebildik? Nasıl bu kadar insanın ölümüne neden olduk? Sonra dedi, kendi kendime düşündüm, dedim ki ama o zaman çok kötü bir zamandan geçiyorduk. Enflasyon vardı, her şey zamlanmıştı, yiyecek bir şey bulamıyorduk. Annem bize işte, annem tek başına bize bakıyordu ve çok zorlanıyordu. Un alacak paramız bile yoktu. Ve ben o zaman bütün bu yaşananların bizi çok zorladığını anladım. Ve sonrasında da Hitler gibi bir adam geldi. O toplum içine fitne soktu ve bizi birbirimize düşürdü dedi. Bu şekilde bahsetti o zaman da. Sonrasında mesela dedi ki İkinci Dünya Savaşı sonrasında biliyorsunuz Almanya'da o zaman gerçekten bombalanmamış bir şehir kalmamış. Komşunun çocuğu ona demiş ki un dağıtıyorlar, hemen onu almaya gidelim. Diyor ki ben hemen elime bir Jutebeutel aldım. Hani böyle kumaştan yapılan çantalar oluyor ya. Onu aldım diyor. Koşarak evden çıktım. Bir şeyin üstünden atladım. Sonra dönüp baktım. Atladığım şeyin ölü bir asker olduğunu gördüm dedi. Arkamı döndüm baktım, koşmaya devam ettim. Bu demek ki onu ne kadar travma etmişse ben onu yıllar sonra dedim ki ben nasıl ölü bir insanın üstünden atlayıp geçtim. Düşünebiliyor musunuz? Yani demek ki o anda nasıl bir can havliyle herkes sonuçta yani yemek, bir şey yemek zorundasın. Nasıl böyle bir e, hayatta kalma mücadelesi vermişse insanlar ölmüş birisinin üzerinden atlayarak geçmiş. Ama bunu hala hatırlıyor. Bunu hala hatırlıyor ve ben de hep şunu diyorum. Bu bir insana ne yapmış yani? Hani bu senin kişiliğini nasıl etkiler, senin karakterini nasıl belirler? Çok ilginç. Umarım dediğim gibi kendisiyle tekrar bu zamanları detaylı bir şekilde konuştuğumuzda buna dair en azından biraz, hepsini anlamamız mümkün olmayacak büyük ihtimalle ama en azından biraz böyle birkaç ipucu bulmak çok çok ilginç olabilir bizim açımızdan. Sonrasında D D R zamanında, yani Doğu Almanya biliyorsunuz işte Almanya'ya bir duvar çekiliyor, iki Almanya'ya bölünüyor ve onlar da D D R'de kalmışlar o zaman. E, ve Doğu Almanya zamanında şey dedi, bizde o zaman faşist yoktu. Almanya, bizim ülkemizde faşist yoktu. Bütün faşistler <laughs> batıya gitmişti e, gibi bir şey söyledi. Kendisi öğretmenmiş, öğretmenlik yapmış, İngilizce öğretmenliği yapmış ve hatta daha sonrasında Rusça öğretmenliği de yapmış. Şöyle bir iddiada bulundu. Dedi ki işte ben o zamanlar böyle şey, okullar arası Rusça yarışma, yarışması yapıyorduk. Ben dedi Angela Merkel'e o zaman birincilik ödülünü verdim. Yani işte e, çok iyi Rusça konuşuyordu. D D R çapında birinci olmuştu. Ben dedim ki böyle buna dair hangi yıldı? Hani çünkü böyle bir şey varsa gerçekten e, İnanılmaz güzel bir kaynak da olabilir benim için resimlerini bulmak falan. Yılını hatırlayamadığını söyledi. Bir fotoğrafınız var mı dedim. Yok maalesef, o zaman hani fotoğraf böyle çok çekilebilecek bir şey değil dedi. Ama bu çok ilginç bir araştırma konusu benim için. Bulabilirsek harika olur tabii ki. Bundan bahsettim. Kafeden kalktık. Ondan sonra ben dedi sizi götüreyim tekrar duraklar. Ben dedim ki ya ben yolu biliyorum, teşekkür ederim falan. O dedi ki ya ben mezarlığa geçeceğim zaten buradan. Ee, birlikte aynı tarafa gidiyoruz zaten. İyi dedim, o zaman gidelim. Her çarşamba orada gidip e, bir buçuk sene önce vefat etmiş olan e, eşini ziyaret ediyormuş. Bu arada yüzüğünü de çıkarmamıştı. Onu da fark ettim. Ve dedi ki ben işte hep gidiyorum, ziyaret ediyorum. Oraya yalnız gitmiyorum. Benimle birlikte kargalar da geliyor dedi. Şimdi ben böyle bir duruyorsunuz tabii o anda. Dedi ki ben yalnız gitmiyorum eşimin mezarlığa. Beni tanıyan kargalar var burada. Onlar da benimle geliyorlar. Ve hatta dedi ben cebinden çıkardı böyle ince bir poşete Erdnuss, fıstık var ya, yer fıstığı. Onları veriyorum dedi. Her zaman yanımda bulundururum. O kargalar beni çünkü tanıyor. Ya o anda ben böyle bir hani acayip etkilendim ister istemez. Onlara veriyorum. Hatta dedi ben bir defasında e, fıstıkları getirmeyi unutmuştum. Ben mezarlıktan çıktım ve arkamdan bir karga beni takip ediyordu. Benimkiydi o dedi böyle gülerek. Ve dedi ben dedim ki ya bu defa unutmuşum, bugün unutmuşum sana fıstık getirmeyi falan. Ve dedi o benim şapkası vardı yani videoda gördüğünüz şapkama vurdu ve üzerimden uçarak geçti. <laughs> Sitem etti bana dedi ona fıstık götürmediğim için. Ya bu şimdi çok tatlı bir şey ama o anda tabii böyle birisiyle konuştuğunuzda ister istemez, şimdi ben her zaman böyle konuştuğum insanlarla belli bir mesafeyi kurarım. Her ne kadar duygusal olarak kendisinden çok sempati duysam da yine de böyle bir şey yani, çünkü o anda ne bileyim bilemiyorsunuz sonuçta karşınızda olan insanın ruhsal durumu gerçekten yerinde mi? Yani bu da bilemediğiniz bir şey. O yüzden böyle anlattıklarında hep biraz mesafeli durmak lazım ama e, her ne kadar bunu biraz böyle dışarıda bırakacak olursak da E, o yalnızlık, kendisinin o yaşta hissettiği, yalnızlığın haricinde de o vefa, bir buçuk sene önce ölen eşine gösterdiği vefa bence çok çok kıymetli bir şey. Vefa sadece İstanbul'da bir semt adı değil arkadaşlar. Vefa çok çok önemli bir şey. Ve onun hala e, böyle gözleri dolarak onu bana anlatmış olması, işte her zaman ziyarete gidiyorum demesi, demiş olması çok değerliydi. Bu tip insanlarla konuştuğumda, bu tip kişilerle karşılaştığımda, bu sadece iş için değil, dediğim gibi biz sadece bir şey için e, kafede tekrar buluşalım demiştik ama e, bunları hep ben nasıl görüyorum biliyor musunuz?
Hepimizin bir hayatı var. Bir hayatı boyunca böyle hepimizin görebileceği, yaşayabileceği, tecrübe, tecrübe edinebileceği şeylerin sayısı e, çok sınırlı. Bir ömre ne sığdırabilirsiniz? Ama başkalarının ömürlerine, yaşadıklarına dair bir şeyler duyduğunuzda sanki o ömrünüze ömür katılıyor. O insana, yani bana insan olarak bir başka bir şey de katılıyor gibi hissediyorum. O yüzden çok çok güzel sohbetler oluyor bunlar. Çok çok güzel karşılaşmalar oluyorlar ve ben de diyorum ki iyi ki bir gazeteci olarak e, yani ben editörlüğünü de yaptım bu işin. Masada da oturup yapabilirim bu işi. E, ne bileyim işte politik analizlerle yapabilirsiniz ama e, en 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 güzel tarafı bence benim yaptığım işin insanlarla oturup onlarla bu şekilde onların hayatına biraz da olsa dahil olabilmek, onların hayatlarından bir şeyler öğrenmek diyorum. Bu şekilde de bu haftanın videosunu bitiriyoruz. E, haftaya Perşembe tekrar birlikteyiz. Pazar ve Salı videolarımız gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.